Merhaba, ben Tuncay Bakkal. Bu videoda sizlere ücretsiz Revit öğrenci lisansı nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Autodesk.com adresini ziyaret ettikten sonra sayfanın alt kısmında bulunan ücretsiz öğrenci yazılımları kısmına tıklıyoruz. Ve burada açılan sayfadan Revit linkine tıklamak suretiyle ücretsiz eğitim başvuru sayfamıza ulaşmış oluyoruz. Burada daha önceden alınmış olan bir öğrenci hesabınız var ise Sign In butonuna tıklamamız yeterli. Eğer ki öğrenci hesabımız yoksa Create Account linkine tıklamak suretiyle yeni bir öğrenci hesabı başvurusunda bulunabiliriz. Şimdi sizlerle Create Account butonuna basarak yeni bir öğrenci hesabı oluşturma aşamasına geçiyoruz. Öğrenci lisansı kayıt ekranına geldiğimizde ilk öncelikle ülke seçimini buradan gerçekleştiriyoruz. Daha sonra Student öğrenci sekmesini işaretledikten sonra doğum tarihimizi buradan işaretliyorum ve Next butonuna basıyorum. Şimdi isim soyisim gibi bilgileri doldurmaya başlayacağız. Mail adresimizi yazıyoruz ve mail adresimizi doğruluyoruz. Daha sonra bir şifre yazıyoruz. Sözleşmeyi kabul ettikten sonra Create Account butonuna basıyoruz. Şimdi mail adresimize bir doğrulama maili gönderildi. Posta kutumuzu açıyoruz ve Autodesk tarafından gönderilmiş maili işaretleyerek Verify Email butonuna tıklayarak doğrulama işlemini tamamlıyoruz. Ve şu anda kayıt işlemimiz tamamlandı. Buradan Done butonuna basarak kayıt işlemimizi tamamlıyoruz. Şimdi okulla ilgili bilgilerimizi yazmaya başlayacağız. Bu bölümden okul bilgilerini girebiliriz. Herhangi bir okul verisini işaretledikten sonra buradan takvim bilgilerini giriyorum ve okul kayıt bilgileri şeklinde afaki bir değer yazıyorum ve Next butonuna basarak kayıt işlemini tamamlıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kayıt işlemimiz tamamlanmış oldu. Bu aşamadan sonra tekrar ana sayfamıza dönerek öğrenci lisansı alma işlemlerine devam edebiliriz. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra tekrar Revit dosya indirme sayfasına geri dönmüş oluyoruz. Burada dikkat edecek olursanız ekranımı aşağı kaydırdığımda otomatik olarak giriş yapılmış oluyor hesabımızla. Şimdi Version kısmından Revit 2021'i işaretliyorum. Operating System'dan Windows 64 biti işaretliyorum ve dil kısmından da İngilizceyi işaretlediğim takdirde lisans bilgileri ekranıma gelecektir. Evet, bu bölümde Windows'un bana göstermiş olduğu Windows 64 bit ile uyumlu lisans key'imi burada göstermiş oluyor. Ve şimdi indirme aşamasına geçerek kuruluma başlayabilirim. Sayfamı aşağı doğru hareket ettiriyorum.
Evet, bu bölümde bakınız bir yıllık öğrenci lisansına sahip olmuş oldum. Şimdi buradan Install Now butonuna basmak suretiyle kurulumu başlatabilirim. Ya da hemen yan tarafında açılan pencereden Browser Download yöntemini seçerek offline kurulum işlemine geçebilirim. Eğer ki internet bağlantınız yavaş ise ya da kesikli kopmalı olabiliyorsa bu durumlarda seçebileceğiniz bir yöntemdir. Tüm kurulum dosyaları bilgisayarınıza indirilir, daha sonra kurulum işlemi başlatılır. Ya da Install Now butonuna basarak doğrudan bilgisayarınızın ihtiyacı olan dosyalar indirilirken kurulum aşamasına geçebilirsiniz. Bu bölümde sizlere Autodesk üzerinden ücretsiz bir yıl öğrenci lisansı Revit için nasıl alınır bundan bahsettim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.